Herkese merhaba, ben Öznur. Pohpohla Kendini kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için sarı renkteki tırnaklardan nasıl kurtulduğumuzu anlattım. Böyle sararmış renklerdeki tırnaklarımızdan kurtuluyor olacağız ve onları beyazlatacağız. Merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Tırnaklarınızı beyazlatabileceğiniz 5 farklı yöntem var. Bunlardan bir tanesi sirke, diğeri karbonat, diğeri limon suyu, diğeri badem yağı ve son olarak da diş macunu. Ben hepsini sizin için göstereceğim. Hepsinde aslında ana prensip aynı. 5 ya da 10 dakika arasında tırnaklarımızın üzerinde bırakıyoruz kullanacağımız tüm ürünleri ve bunu haftada 2 kez tekrarlıyoruz. Daha az yaparsanız tırnaklarınızın beyazlama süresi uzamış olur. O yüzden hemen göstermeye başlıyorum ve haftada 2 kez yapmayı unutmuyoruz. Sirke için tırnaklarımızı yaklaşık 7-8 dakika boyunca, şöyle göstereyim size aynı zamanda. 7-8 dakika boyunca sirkenin içerisinde bırakıyoruz. Ve ardından süre geçtiğinde çıkarttığımızda tırnaklarımızın üzerine şu şekilde diğer parmağımızla ovuyoruz. İçinizde benim gibi sirkenin kokusuna dahi dayanamayanlar olabilir. Onlar için diğer 4 yöntemi de kullanabilirsiniz. Hemen bunu kenara alıyorum. Ellerimi temizliyorum çünkü şu anda yalnızca size tüm yöntemleri aynı anda göstermek istiyorum. Diğer bir yöntem 3 çay kaşığı karbonatla 1-1,5 tatlı kaşığı suyun karışımı olan, aslında birazcık da karbonat <laughs> ezmesi gibi bir şeye dönüşen bu karışım. Bunda da tırnaklarınızın üzerine uyguluyorsunuz. Birazcık durmuyor bende ama. Şöyle alıyorsunuz üzerine aynen. Böyle ovuyorsunuz ve üzerinde bırakıyorsunuz. Uyguladığınız bu karbonatlı karışım da aynı zamanda 5-10 dakika boyunca durabilir parmağınızda. Bu da tırnağınızı beyazlatacaktır. Diğer tırnaklarınız için de aynı şekilde uygulamayı ihmal etmeyin. Ben artık elimle alıyorum. Şu şekilde üzerine de bırakabilirsiniz. Ama mutlaka ovun. Hemen bunu da çıkarıyorum. Bir diğer yöntemimiz limon suyu. Aslında benim de en çok güvendiğim ve en çok sevdiğim yöntem bu, limon suyu. Limonu sıkın, bir tam limonu sıkın ve tırnaklarınızı yine aynı bu şekilde yaklaşık 10 dakika boyunca limon suyunun içine bırakın. Aynı zamanda yine tırnaklarınızı ovun ama burada çok önemli bir tane daha püf noktası var. Tırnaklarınızı ovarken aynı zamanda dilerseniz limon kabuğunu da kullanabilirsiniz. Limon kabuğunu da şu şekilde tırnaklarınızın üzerine gezdirerek beyazlamasını sağlayabilirsiniz. Bu benim en çok sevdiğim ve en çok tercih ettiğim yöntem. Yine tırnaklarımı temizliyorum.
Badem yağı. Aslında badem yağını yalnızca şöyle göstereyim. Kutusunda böyle tatlı minik bir kutusu var. Badem yağını aslında çok fazla güzellik alanında kullanıyoruz. Yüzümüz için kullanıyoruz. İşte kaşlarımız için eğer birazcık daha fazla kaş dolgunluğu yaratmak istiyorsak kullanıyoruz. Aynı zamanda tırnaklarımızı parlatmada da bize yardımcı oluyor. Badem yağında da yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar badem yağı kullanmanız yeterli. Zaten yağ olduğu için hemen tırnaklarınıza gelecektir. Şöyle üstlerinde tuttuğunuzda artık badem yağı tüm tırnağınızı kaplamış oluyor. Bunu da dilerseniz ovabilirsiniz. 10 dakika bekletebilirsiniz. Ovarak kullandığınızda daha çok etki edecektir. Aynı zamanda tırnaklarınızın çevresini de koruyup güçlendireceği için neredeyse minik bir manikür de yapmış olursunuz kendiniz evde. Ellerimi tekrar siliyorum. Ve son olarak belki de çok fazla insanın da güvendiği diş macunu. Bir tane diş fırçası alın daha önce kullanmadığınız ve yalnızca bu iş için kullanmaya ayırdığınız. Ardından üzerine birazcık diş macunu alın. Ben siz görebilin diye birazcık fazla koydum ama siz benim kadar fazla koymanıza gerek yok. Zaten bu kadarcık şu anda gördüğünüz kadar bir diş macunu neredeyse tüm tırnaklarınıza yetecek. Hemen şöyle üzerinden geçiyoruz. Ve ardından yine 7-8 dakika boyunca bekletiyoruz. Birazcık ovabilirsiniz fırçayla. Aynı zamanda diğer işlemleri yaparken de fırçayı kullanabilirsiniz. İçiniz rahat olsun. Yalnızca çok çok uzun tutmayın. Tırnaklarınızı tahriş etmeyin. Boş boşuna yıpratmayın. Çünkü zaten sürekli oje ve asetondan dolayı yıpranıyorlar. İşte bu kadar. Bir elim <laughs> güzel bir şekilde neredeyse ojelenmiş gibi. Birazcık çevrelerine taşırmışım ama diş macunu kaplı. Diğer elimde de 4 farklı yöntem var. Hemen yıkamam gerekiyor ve videoyu bitirebiliriz o yüzden. Yoksa tırnaklarım eriyecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Sizin kendinize ait yöntemleriniz varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz ve videomu sosyal ağlarınızda paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda ya ben pohpohla kendini çok uzun zamandır biliyorum canım, sen nasıl bilmiyorsun diyebilmek için kanalıma şimdiden abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve kendinizi bol bol pohpohlamayı unutmayın. Hoşçakalın.